Evet, Yage'nin çok amaçlı bir fenerini inceliyoruz şu anda. Deprem çantası, kamp ürünü olabilir. Aynı zamanda yani çok amaçlı yanınızda taşıyabileceğiniz güzel bir ürün. Şöyle açalım kutusundan. Type-C kablosu burada. Kenara koyalım. Alalım ürünümüzü. Kemer tokası bir adet. Şurada kemer kesme aparatı bir adet. Fenerimiz burada. Hemen feneri görelim. Bayağı da güçlüymüş ya. Bir kısık modu beyaz ışık. Şimdi gün ışığına geçiyoruz. Gün ışığı, evet. Kısık gün ışığı. Kırmızıya geçti. Aynı zamanda kırmızı yanıp sönme. Flip flop. Güzel. Arkasına geçtiğimizde burada yapışabilmesi için buzdolabının üstüne veya başka bir şeyin üzerine koymalık magneti var. Mıknatısı. Açıyoruz. Tornavidaları çıkartıyoruz şu şekilde. Şuraya taktığımız zaman tornavida oluyor. Basit bir aparat. Aynı zamanda burada bir çakmağımız var. Şöyle basılı tuttuğumuz zaman çalışıyor. Görüyorsunuz kırmızıya döndü. Elektrikli bir çakmaktır. Kapatıyoruz. Kapandı. Aynı zamanda da bir düdüğü var. Hemen düdüğünü de gösterelim size. Bu bayağı kuvvetli. Şöyle kapattığımızda şişe açma aparatı burada. Şu taraftan şişe açıyorsunuz. Ve şuradan da şu şekilde Type-C girişiyle şarj edebiliyorsunuz. Güzel. Yani tam bir hediyelik ürün. İş görür mü görür.